Evet, soruda verilen gelen ışın ve yansıyan ışının ölçüleri birbirine eşit deniliyor. O zaman şu aradaki açı neyse bu aradaki açı aynıdır. Şu aradaki açı neyse şu aradaki açı da aynıdır. Gelen ışın ve yansıyan aynı ölçüye sahiptir. Soruda verilen ifade bu. Burası 130 derece verilmiş. AO uzunluğu şu uzunluk OB uzunluğuna eşitmiş. O zaman şuradaki B açısıyla A açısı da eşit olacak. 180'den 130 çıkartırsam geriye 50 derece kalacak. 2'ye böldüğüm zaman 25 derece burası, 25 derece burasıdır. Ters açılardan buraya 20, ters açılardan diyorum. Gelen ışın ve yansıyan ışın eşit olduğu için burası 25 ise burası 25. Aynı şekilde burası 25 ise burası da 25'tir. Ters açılardan burası 25 ise şurası da 25. Ters açılardan burası 25 ise şurası da 25'tir. Bakın şuradaki şekle göre şuradaki şekli çizelim. Pardon. Şuradaki şekli çizersek buradaki şekle göre 25 artı 25 artı alfa yani 50 artı alfa o da eşittir şuradaki dış açıya yani 130 dereceye eşittir. Buradan alfa da 80 derecedir deriz. Cevabımız da E şıkkıdır.